Kutu açacağım. Hileli Brawl Stars'tayım. E, tabii e, kaç karakter çıkacak bilmiyorum. Hileli bir de. Evet arkadaşlar. Tabii kaç gündür video çekmiyorum. Çok bilmiyorum yani. Video çekeyim mi çekmeyeyim mi tam karar veremiyorum. Tabii videoma, tabii e, videoma abone olursunuz değil mi arkadaşlar? Like de yorum da atının. Yorum atanın kanalına e, ben abone olacağım. Evet. Kutu açmaya başlayalım. Hileliye niye açıyorum? Hileliye bir şey çıkmıyor. Az önce zaten Max çıktı. Göstereyim. Max çıktı. Bir de Poco ile El Primo çıktı ya. Bu hileli Brawl Stars'ı yüklersiniz. Ee, kulübüm şu artık çık. Artık çıktan e, bu kulübe katılın. Bak, bak burada A G Tuna, bu benim hesabım. Baba Pro'ya bak. Bu da Crow çıkarmış daha yeni. Biz açalım. Ya videoda karakter çıkarmıyor. Çok istiyorum ya abi. Allah!
İyi şanslar tatlı ablam.
Çok laf, çok az karakter çıkarırmış lan. Harika Crow ya. Like'lar geliyor değil mi? Like'lar geliyor. Evet arkadaşlar. Abone atın arkadaşlar, abone atın. Tabii bu gerçekte gerçeklik çıkarsam delirmekten ölürüm zaten. Ya konuş, ben böyle çok konuşunca karakter çıkarıyorum. O zaman aa, konuşmasam da çıkarayım ya. Büyük kutuda açın. Tabii büyük kutudan hiç çıkmıyor. Büyük kutudan çıkacağı, çıktığını ben görmedim. Bu büyük kutu ya. Niye hep küçük kutudan çıkıyor, büyük kutudan çıkmıyor?
Yapmayacağım bırakın. Ama baba gitmen gerek. Söz verdim.
Zaten çıksa da bale falan çıkacak, bale falan çıkacak dedim, Piper çıktı. Az videoyu geri sayın. Ba bale çıkacak dedim. Piper çıktı ya. Mega kutudan hiç <gasps> Mega kutudan hiç dedim ya, bak geri alın, mega kutudan hiç çıkmayacak demek istedim. Abi ben ben yedim, şansıma bak, şansımı tüküreyim ne bileyim. Lan gerçeğinde niye karakter vermiyorsun o zaman? Ha oyun gerçeğinde niye ver?
Değerlendiriyor ve onu memnun etmek çok zor. Buna rağmen beni peş peşe iki aydır ayın çalışanı seçti. Şimdi de üçüncüsünde kararlıyım. Motivasyon için şirketin onayı gibisi yoktur.
Hmm, şimdilik kontrol çöplük gibi görünüyor. Sakın bunu berbat etme.
Evet. Aç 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 çık. Yok yok abim. Ee, bunda kafa yok bu oyunda. Bu oyunda çıkmıyor. Bu kutu bu kutu elli kutu olana kadar açmaya çalışacağım.
Peki niye gelmedi? Seni kaşıkla beslemek iyi zaman.
Hadi hadi bir de, bu arada Morty çıktı daha değil mi?
Hazırlanmasın bir şey olmaz.
Hadi yirmi kutu, son yirmi kutu falan.
Zıplama partneri çok iyi olur. Bana katılmak e, ister misin? E, böyle bir durumda Cricket genelde beni konfor alanımın dışına iterdi çünkü.
Evet Rico. Tamam, Rico da çıktı. elli olacak kutu, elli olacak. Hadi hadi hemen çık ama elli olmasını istemiyorum. on kutu kaldı. Hadi hadi.
Onu göremiyorum. Koltuk var ve gidelim biliyorsun. Poz verirlerdi. Aa, Cricket'ın babası var Cricket'ı gördünüz mü?
Bir tane daha. Ha? elli geçmiş kutu. Dur ben durayım, bir tane daha açayım. Tamam. İleride zaten çıkmayacak.
Hiçbirini kendi yapmak istedi.
Hmm, of, of, aç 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 aç.
Merhaba Bayan
Yine mi?
Karar verirken aklınızda bulunduracağınızı umut ediyorum. Her neyse, ayın çalışan fotoğrafı için hangi vesikalığı kullanayım dersiniz? Gülbeli mi? Vatansever mi?
Mega kutudan bu arada bir karakter çıktı, artık çık.
Ekledim ben. Sana iyi günler. Ah, merhaba Gloria. Listendeki bütün günlük işleri bitirdim. Şimdi ne yapayım peki? Gerçekten bilmiyorum. Listedeki her şeyi yeniden yap. Şimdi şu vesikalık meselesine dönelim. Bu çok mu değil? Bu nasıl mümkün olabilir ki?
Evet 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 evet. Bu arada azıcık daha açalım. Lom! İki efsane oldu. Arkadaşlar bir tane daha destansı çıkarsam bırakacağım. Destansı.
Oğlum hileli oynuyorsun, karakter çıkınca seviniyorsun.
Evet arkadaşlar. Ee, aç, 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 aç. Bu, bu arada Spark çıktı. Sandy çıkmasını istiyorum. Sandy. Ya bana niye Sandy çıkmıyor? Sandy artık lan. Sandy diyorum, bana neler veriyorsun. Bu arada hiç enderim yoktu lan. Bildiğin hiç enderim yok.
Arkadaşlar kanalıma bir dakika karakter çıkınca ben devam ettireceğim. Arkadaşlar karakter hiç çıkmadı ya. dokuz dokuz karakterle bunlar çıktı. Harika. Ba, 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 ba. Aç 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 bebeğim.
Yiyecek mi
Arkadaşlar bir karakter çıkınca ben geri başlatayım. Şu an durduracağım kartta. Arkadaşlar. Arkadaşlar Frank çıktı ya. İşte budur. altı yazdı. altı yazdı Frank çıktı. Galiba altı yazdı ya. Bilmiyorum. Neyse aç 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 aç. Uuu Sandy çıkacak. Sandy.
Null's brawl.
Evet arkadaşlar yanımda A G botu var. E, bunun da kanalına abone olun. Şuradan mantık yapayım. Dene diyorum. Dene çıkış.
Beyza evdesin, kimse görmüyor.
Evet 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 evet.
Kimse görmüyor.
Aç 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 aç. Ben hıp hızlı hıp hızlı ama ya. Hızlı açamıyorum ki.
Anne. Anne. Ekmek arası
Aç aç aç.
Ekmek arası peynir mi saralım?
Evet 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 evet.
Ekmek arası sararlı.
Evet. Son bir kutu. Ve Tara. Arkadaşlar son on kutu açtım. Sonunda çıktı. Ee, videoyu burada bitiriyorum. Sonunda da Spike seçeceğim. Videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ee, tabii kanalımın ismini YouTube'a yazacağım. Abone olun. Sizi çok seviyorum. Ee, bay bay.